Merhabalar sevgili YouTube ailem, hoş geldiniz. Ben de hoş bulduk. Yine bir zaman zamana açılımla merhabalar diyorum. Kolektif bütün açılım arkadaşlar. Yine sizler adına, kolektif adına kartım, kodladım ve kartlarımı seçtim. Tabii ki sizlerle beraber açılım esnasında hem göstereceğim hem açılımımı yorumlayacağım. Evet arkadaşlar, emeğe saygı diyerek alma verme dengesi için abone olmayanlar abone olursa, takip etmeyenler takip ederse ve yorumlara katılırsanız ve beğeni yaparsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Çünkü bu açılımlar sadece bana abone olup yorum yapan ve beğeni yapan insan, takipçilerime, canlarıma, yurttaşlarıma arkadaşlar. Çünkü ben de emek veriyorum herkes gibi, her meslektaşım gibi bir emek veriyorum, bir enerji okuyorum arkadaşlar. Evet, lafı uzatmadan başlıkta da göreceksiniz. O benim kaderim mi? Bu herhangi bir insan olabilir. Bütün ilişki tarzları için geçerli. O benim kaderim mi? İster platonik olun, ister eski eş, ister eski sevgili gibi gibi. Evet arkadaşlar, ben geçmiş, şimdiki ve yakın bir gelecek zaman diye ayırdım. Şimdi ilk önce duyguları, kalbi ve yakın zamanda o benim kaderim mi? Bakalım arkadaşlar. İlk önce duygulardan başlayalım. Kaderim mi? O İmparatoriçe ve değnek sekizisi şöyle göstereyim. Değnek sekizisi ve İmparatoriçe. Evet diyor, ben sen benim kaderimsin diyor. Sizi gerçekten anaç, gerçekten evlenilecek bir insan olarak görüyor. Çocuklarına anne olacak bir layık bir insan olarak görüyor. Hayır Demet Hanım, zaten ben evliyim o kişiyle. Evet, sizinle gerçekten iyi bir evlilik yapmış. Yani demiş ki iyi ki de evlenmişim ya bu kadınla. Sizi gerçekten imparatoriçe gibi görüyor arkadaşlar. Yani e, on parmağında on marifet olan, aklı başında, gerçekten ilmi, bilmi, güçlü bir insan olarak görüyor. Gerçekten de e, anaç e, doğurganlık e, olan, gerçekten maddi manevi türeyen bir insan olarak görüyor. Gerçekten de e, belki bu insanın çocuğu vardır, başka bir insana veya halihazırda çocuğunuz vardır, evlisinizdir veya evlenip daha önceden boşanmışsınızdır ama hiç evlenmeyenler, yalnız olanlar, platonik olanlar sizi evlenilecek bir insan olarak görüyor bu insan. Ve çok güzel bir başlangıç yaptık. Hadi bakalım.
Benim kaderimde var mı o? Bakalım o benim kaderim mi? Kılıç ası ve kılıç prensi. Şimdi arkadaşlar bu insan öncelikle e, maske takmayı çok seviyor. Biraz egolu, biraz narsist bir yapıya sahip çünkü kılıçlar çıktı maalesef. Hani borç vermek istemiyorum. Sadece gördüklerimi söylüyorum arkadaşlar. Burada hava grubu çıktı. Hava grubu ve e, diğerinde de e, ateş grubu çıktı arkadaşlar. Ama burcu olmak zorunda değil. Enerji ol, olabilir. Yani veya astrolojide herhangi bir e, ayında, burcunda olabilir. Dediğim gibi sizi gerçekten çok e, samimi görüyor. Fakat burada kılıç azı ve kılıç prensine bu insan arkadaşlar biraz e, maske takmayı seviyor. Yani yalan söylemeyi seviyor. Hani derler ya toz pembe yalan mı? Vallahi burada biraz yani tekin bir insan olmadığı belli oldu. Eğer bu insanın daha önceden hani geçmişinde bir başkasıyla beraberlik veya evlilik gibi bir olayları varsa hani sizden de gizlediyse yo Demet Hanım benim gerçekten bunlar bilinçaltı enerjidir arkadaşlar. Yani böyle bir enerji aldım bilmiyorum. Dikkat edin yani o benim kaderim mi? Tabii duygularında. Bakalım devam ediyorum. Ee, para şövalyesi ve o kılıç şövalyesi arkadaşlar. Bu insan evet sizi gerçekten seviyor. Duygularıyla, bütün kalbiyle ciddi bir şekilde yani böyle alaycı edinecek bir şey değil ama uyarı kartı geldiği için uyarmak istedim arkadaşlar. Tabii yüzde yüz mümkün değil tutması. O yüzden diyorum ya hani bireysel alın benden diye danışmanlık tabii veya e, gerçekten de e, çok böyle işinin ilmini yapan e, meslektaşlarım var. Ya benden alın ya onlardan alın, hiç önemli değil. Kupa, değnek ikilisi ve kupa beşlisi arkadaşlar. Bu insanın gerçekten e, geçmişinde bazı yaralar, bazı sorunlar, problemler olmuş. Yani bir güvensizlik var burada. Hayal kırıklığına uğramış arkadaşlar. Ya sizinle ilgili bir hayal kırıklığı ya da geçmişindeki e, önceki beraberlik ilişkilerinden olan bir ilişki. Yani çünkü değnek ikilisi der ki ya iki arada bir deredeyim, ne yapacağımı bilemiyorum, önümü göremiyorum diyen bir insan bu. Biraz dengesiz yani maalesef.
Para prensi ve para yedinizi. Bakın arkadaşlar, burada da yoğun olarak e, <laughs> yani senkroza gidiyoruz. E, toprak enerjisi çıktı. Aslında bu insanın gerçekten duyguları size karşı var, yok değil. Ama şöyle bir şey, bu insan kararsız. Yani karar veremiyor bir şeylere. Çünkü önümü göremiyorum diyor. Yani e, biraz bu insanın e, kendi maneviyetiyle veya iç dünyasıyla bir sorgulama döneminde olabilir arkadaşlar. Bu şimdiki zamanda çıktı. Bakalım yakın bir gelecekte bu kalbiydi. Bu duyguları, bu kalbi ve en son olarak yakın bir zamanda bir eyleme adıma, evet o benim kaderim mi? O burada çıkacak işte. Para altınıza kupa dokuzu. Aslında burada çok güzel şeyler çıktı arkadaşlar. Niye? Dengeli bir ilişki çıktı. Birçoğunuzda yüzde doksan diyebilirim. Birçoğunuzda olumlu bir ilişki çıktı arkadaşlar. Aynı zamanda kupa dokuzu dilek kartımdır. Yani bu insan kaderim mi? Evet, kaderiniz arkadaşlar. Yani kaderiniz yani. Tabii ki Yüce Rabbim bilir gelecek kaybı ama kaderiniz, şöyle baktığım zaman duyguları kalbine e, kadersel bir anınız var arkadaşlar. Şimdi gelecek bir zamanda evet bir kaderim mi? Son yani kartlarım bunlar. Para şövalyesi ve yıkılan kule. Şimdi burada Allah'tan geçmişte çıktı arkadaşlar. Yıkılan kuleyle bu insanın gerçekten bir yıkıma uğramış geçmişinde. Ya sizinle ya bir başkasıyla. Hani tam böyle evlenecekken, tam böyle eylemi adımı olacakken, tam böyle sözlenecekken, nişanlanacakken, ay aileler danışırken hop ayakkabı ters dönmüş arkadaşlar maalesef yıkılan kuleyle. Ee, yani dünyası yıkılmış aklınızdaki insanın veya sizinle ilgili e, geçmişinden gelen güvensizliği var e, diyelim. Yani e, yani geçmişteki şeyi sizden çıkarmış veya çıkarmaya çalışıyor. Allah'tan bu geçmişte çıktı. Bakalım şimdikinde. Kılıç şövalyesi arkadaşlar. Hep şövalyelerden gidiyoruz ve kılıç aldığınızı. Burada dediğim gibi bu insan aslında sizinle gerçekten ciddi e, adımlar, eylemlerde bulunacak. Ama şöyle bir şey e, arkadaşlar, şimdi dediğim gibi toplu açılım olduğu için e, uyana alın, uymayana almayın. E, burada eğer e, yasak ilişkiye niyet ettiyseniz, yani yasak ilişki için bir insana, hani adam evliyse veya kadın evliyse, bazı erkekler de seyredebilir beni tabi. E, yani Şöyle ailesine dönecek arkadaşlar. Yani ailesine dönüşü var bu insanın. Yani dediğim gibi yıkılan kulede çıktığı için söylüyorum. Bu insan kendi annesine dönecek. Ha yok öyle bir şey derseniz o zaman bu insan sizinle gerçekten ciddi bir adım eylem. Dediğim gibi arkadaşlar size uyanı alın ve son kartlar. Değnek dokuzu ve para ası. Evet arkadaşlar, bu insan gerçekten sizinle ciddi, gerçekten düşünüyor. Kaderim mi? O benim kaderim mi? Evet kaderiniz. Her şeye rağmen yıkılmadım, ayaktayım dercesine her şeyine sizinle savaşacak herkes, yani sizinle herkes için savaşacak arkadaşlar bu insan. Yüzdelik vermek istemiyorum ama e, burada yüzde altmış olumlu çıktı ama yüzde otuzu maalesef arkadaşlar, çok üzülerek söylüyorum. Ee, yani biraz e, herkes kendi e, yoluna demek zorundayım. Tabii ki bunlar toplu açılım kolektife, yani ben yüzde yüz olmuyor, yüzde yüz oluyor diyemem yani. O yüzden e, yani yüzdelik vermek de istemiyorum ama ee, dediğim gibi yüzde altmış olumlu çıktı ama yüzde otuzu maalesef dediğim gibi yani bu e, ilişki tarzı hiç önemli olmadığı için herhalde bu e, maalesef üçüncü kişilere de niyet alınmış. Yani evli olan insana da, eğer evliyse bu insan veya halihazırda evliliği, yuvası, ailesi varsa veya anne babası varsa e, yani biraz zor arkadaşlar. Çünkü arada bazı engeller var, problemler, sorunlar geçmişinde kalan. E, o yüzden biraz zor ama yüzde altmışı evet kaderim mi? Kaderim. Evet aldım kabul ettim derseniz çok sevinirim. Dediğim gibi bunlar kolektif değil ve anlık enerjine bakılıyor arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Dediğim gibi zaman zaman aittir bu açılımlarımın hepsi. Ne zaman seyrederseniz o günden, o andan itibarendir, geçerlidir. Hepinizi seviyorum. Saygıya, sevgiye e, niyet ediyorum hepinizi.